Baba bu da benim küçük dedi.
Küçük evin mi o senin?
Yok yok. Bak bu da benim bahçem.
Hı hı.
Bak.
Bahçen çok güzelmiş. Ne var bahçende?
Bahçem. Bu var.
Ah, oyuncaklarım var.
Burada yoğurdum. Bu da bu da var.
Evet, başka neyin var?
Başlık.
Ne yapıyorsun sen orada?
Bu da yürüyüşler. Bu da benim oyuncaklar.
Oyuncaklar.
Bu da benim üşer.
Hı hı. Takla mı atacaksın?
Yok.
Ne yapacaksın?
Bu da amca atarım. Bu bizim böyle.
Ha, senin evin. Peki benim evimi niye böyle kötüleştirdin?
Ama es e, bu da işerken abone olun.
Ha, arkadaşlar abone de olmayı unutmayın diyor. Öyle mi dedin Azra? Nasıl dedin arkadaşlarına bir göster.
Abone olun yani
Beğenin, kalp bırakın diyor yani.
yani işim alacağım.
Ha, o kadar.
İşim okul diyeceğim ben de.
Hepsine.
Yok yok. Ben okul işe düşeceğim.
Okula gideceksin.
Yok yok. Ben okul işe düşeceğim.
Aferin.
Ben okul diyeceğim.
Aferin.
Ben de okul bu da eriyor. Böyle abu bu da eriyor. Okul.
Ha, okulunu göstereceksin. <laughs>
Bu da ayet.
Öğretmenin adı ne?
İlken adı bu da adı.
Kıvırcık saçları.
Hı hı.
Başka?
Ben de bu da yok.
Kaç tane arkadaşın var Azra?
İşte.
Beş tane.
Yok yok bu bu.
Tam işte o beş.
Bu
O da beş.
evsi var.
Hepsi var.
Hı hı, benim okum.
Kaç tane kız arkadaşın var?
Beş, on. Bu da benim. Bu da yeşil, bu da bu da yeşil. Bu da erkek, bu da erkek.
Ya. Hep erkek.
Yok. Erkek. Bu da. Hadi hop.
Hadi oyunumuzu yapalım. Hadi oyunumuzu devam edelim. Hadi ayıcığına yemek. Senin ayıcığın ismi ne?
Hadi. Efter bir de.
Böcek. Neymiş adı?
Hadi bu.
Ne ya o ne? Güneş.
Hı hı.
Aa, ayıcığın adı güzelmiş. Ayıcık gibi. Güneş gibi sapsarı. Evine mi girdin? Ne yapıyorsun sen şimdi evinde?
Evet oyun.
Oyun oynuyorsun.
Aa, onu oraya Ben onu gidelim.
Bakayım. Hadi oyuncaklarınla bir oyna bakayım. Nasıl oyuncaklarınla oynuyorsun? Bir arkadaşlarına göster nasıl oynadığını.
Aa, aa, ne oldu?
<laughs> Gösteri mi yaptın arkadaşlarına?
Ee, e,
Ne yaptın? Wow.
yani ben
Tamam, ben de yaparım. Hadi başka ne yapıyorsun bakalım?
mesela meme yaptım, ben acıktım.
Acıktın mı sen?
Acıktım.
Hadi yemek yap bakalım.
Meme, memek var.
Var mı yemek?
Meme var.
Yemeğin var mı?
Neden?
Ne yaptın sen?
Memek burada ayık.
Ne yaptın?
Hadi şu. Hep. Hep şu, hep şu, hep şu. Anne.
Ha, et pişirdin ayıya.
Yok yok.
Balık mı pişirdin ayıya?
Böyle biliyordun.
Efendim?
Biliyordum. Bunu ben de yaktım. Vardım.
O da senin yatağın.
Hayır.
Hadi arkadaşlara bay bay edelim mi artık? Artık bay bay etmemiz lazım.
Hayır.
Hadi arkadaşlar öpücük yap.
Mua.
Onları çok sevdiğini de söyle.
Yo yo yo.
Ay. Çok seviyorsun.
Hadi hadi. Sen cayı. Aşan cayı. Yoya pada ayı.
Tamam. Arkadaşlar videomu izleyip beğeni atmayı unutmayın diyorsun değil mi Azra?
Hı hı.
Hadi bay bay edelim arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay etmedin.
Bye bye.
Görmüyorum seni.
Bye bye.